Merhaba, sendikalar konusundaki sunumumuza hoş geldiniz. Sendikalarla ilgili sunumumuzda çeşitli kısaltmalar kullanacağız. Nedir bunlar? altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikacılık ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı Bireysel İş Kanunu, I L O veya U C E olarak geçen International Labour Organization veya Uluslararası Çalışma Örgütü. Öncelikle bu sunumumuzda endüstri ilişkilerinin konusu, amacı ve gelişiminden bahsedeceğiz. Peki, sendikacılık sunumumuzun bu ilk bölümünde neler öğreneceğiz? Öncelikle endüstri ilişkileri kavramını ve bağlı kavramları ele alacağız. Sunumumuzun bu bölümünde artık dünyada sendikacılık ve dünyada sendikacılığın gelişiminden bahsedeceğiz. Bu bölümde dediğimiz gibi dünyada sendikal anlamda öncülük eden ve kendi içlerinde de farklılıkları bulunan çeşitli ülkelerin ve kültürlerin sendikal anlayışlarını inceleyeceğiz. Bu çerçevede özellikle farklı ekoller teşkil eden İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya irdelenecek. Şimdi sunumumuzun bu bölümünde eşitlik tartışmaları ve çalışma yaşamında ayrımcılık konusunu ele alacağız. Özellikle on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin yayınlanmasından günümüze kadar geçen süreçte çalışma yaşamında eşitlik ve ayrımcılığa yönelik olarak birçok sözleşme ve belge yayınlandı. Ve maalesef günümüzde hala biz iş ortamlarında, çalışma ortamlarında eşitlik ilkesine sığmayan uygulamalarla, ayrımcı uygulamalarla karşılaşmaktayız. Bu bölümde biz öncelikle insan hakları kavramıyla yakından alakalı olan eşitlik ve ayrımcılık kavramlarını inceleyeceğiz. Eşitlik tartışmalarının tarihsel süreci ve ilişkide olduğu kavramları ele alacağız. Sonrasında ise çalışma yaşamında sıklıkla görülen ayrımcılık ve ayrımcılık türlerinden bahsedeceğiz. Anahtar kavramlarımız eşitlik, ayrımcılık ve ayrımcılık türleri. Öncelikle sürekli ve süreksiz iş sözleşmelerine bir bakalım. Kanunda işler sürekli ve süreksiz olarak ikiye ayrılmaktadır. Buna göre nitelikleri bakımından en çok otuz iş günü süren işlere süreksiz iş, bundan fazla süren işlere sürekli iş denir. Süreksiz işlerde yapılan iş sözleşmelerine süreksiz iş sözleşmeleri, süreli, sürekli işlerde yapılan iş sözleşmelerinde sürekli iş sözleşmeleri adı verilir. Genel kurulun görev ve yetkilerine bakarsak, genel kurulun görev ve yetkileri şu şekilde. Öncelikle organların seçimi, tüzük değişikliği, yapılacak ilk genel kurula sunulması ve geçmişe etkili olmaması kaydıyla ilgili makamlar veya mahkemelerce kanuna aykırı görülecek düzeltilmesi istenen konular hakkında yönetim kuruluna yetki verilmesi, Yönetim Kurulu ve Denetleme Kurulu raporları ile yeminli mali müşavir raporlarının görüşülmesi, Yönetim Kurulu ve Denetleme Kurulu'nun ibrası, bütçenin kabulü, Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu ve Disiplin Kurulu üyelerine verilecek ücret, tazminat, ödenecek ve yolluklar ile sosyal hakların belirlenmesi, taşınmaz satın alınması veya mevcut taşınmazların satılması hususunda yönetim kuruluna yetki verilmesi, üst kuruluş kurucusu olma, üst kuruluşlara üye olma veya üyelikten çekilme, şube açma, birleştirme veya kapatma, bu konuda tüzükte belirlenen esaslar doğrultusunda yönetim kuruluna yetki verilmesi, birleşme veya katılma, uluslararası kuruluşun kurucusu olma, uluslararası kuruluşlara üye olma veya üyelikten çekilme, kuruluşun feshi, mevzuat veya tüzükte genel kurulca yapılması öngörülen diğer işlemlerini yerine getirme ve başka bir organa bırakılmamış konuları karara bağlama. Şube genel kurulları sadece birinci fıkranın A, Ç, D ve K bentlerinde belirtilen görevleri yerine getirir. Şube genel kurullarının mali ibra yetkisi yoktur. Grevler amaçlarına, nedenlerine, sürelerine, kanunlara uygunluk ve ortaya konuş biçimlerine ve etkinliklerine bağlı olarak farklı şekillerde de ortaya çıkmaktadır. Grev kanunlara uygunluk durumlarına bağlı olarak öncelikle yasal ve yasal olmayan grev olmak üzere ikiye ayrılmakta. Yasal grev, ulusal mevzuatta yer alan amaçlara, koşullara ve prosedürlere uygun bir şekilde yapılan grev. Yasal olmayan grev ise ulusal mevzuatta yer alan amaçlara, koşullara ve prosedürlere uygun şekilde yapılmayan grevdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka sunumda tekrar görüşmek üzere.